Masaya hoş geldin. Hemen etkinliğimize geçelim ama ondan önce malzemeleri bilmen gerekiyor. Bu etkinlik için ihtiyacın olan şeyler ip, evet, boncuklar, sana yardımcı olması için bir adet kase, kalem ve kağıtlara ihtiyacımız var. Şimdi ilk olarak bu boncukları rahat etmen için bir kaseye dökmeni istiyorum. Evet, boncuk yağmuru oldu az önce. Boncuklarımız burada dursun. Benim elimde bu iplerden vardı. Senin elinde hangi tür ip olursa kullanabilirsin. Şimdi sayalım mı? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ipim var. Ama eğer istersen daha fazla kullanabilirsin. Ve boncuklarım var. Şimdi yapmamız gereken ona kadar bu kağıtlara birer birer rakamlar yazmak. Bir, evet. Bir rakamını yazıyorum ve bir ipe sarıyorum. İşte oldu. İki rakamını yazıyorum. İki. Benimle beraber sayabilirsin. Ben bu şekilde ona kadar yazacağım.
ve on. Umarım sen de benimle beraber rakamları yazıp bu şekilde iplere yapıştırmışsındır. İşte hepsini hazırladım. Şimdi senden istediğim, bakalım, evet, ilk önce birden başlıyorum. Burada yazan rakama göre boncuk sayısını ipe geçirmen. Başlayalım mı? Bir. Evet, bir hazır. Hemen ikiye geçelim. Bir ve iki. Hemen üçe geçelim. Bir, iki ve üç. Benimle beraber say, olur mu? Bir. Evet, güzel gidiyorsun. İki, üç ve dört. Gördün mü? Bu şekilde ona kadar yapmanı istiyorum. Evet, başlayabiliriz. Evet, istersen onu beraber yapalım. Ne dersin? Hadi beraber sayalım. Al eline ipini ve boncuklarını. Evet, iyi gidiyorsun. Bir, iki, üç, hı hı, dört, beş, Altı, yedi, çok iyi gidiyorsun. Sekiz, iki tane kaldı. Dokuz ve on. Evet. Onuncusunu da geçirdik. Gördün mü? Hepsini yaptın. Tebrik ediyorum seni. Şimdi istersen burada yazan rakamları çıkartıp bu şekilde iplerden ayırıp daha sonra bu ipleri karıştırıp, evet, tıpkı bu şekilde böyle karıştırıp, evet, rakamlar da karışsın. Evet. Bunun için istersen ailenden yardım alabilirsin. Onlar karıştırır, sen bulursun. Ya da istersen sen karıştırırsın, onlardan bulmasını istersin. Mesela bakalım elime geldi. Sayalım kaç tane boncuk var? bir, iki, üç, dört, beş. Hmm, beş. Evet, burada. Hemen beşi yerine takalım. İşte oldu. Bir örnek daha yapalım. Hmm, bakalım. iki. Gördün mü? İki tane var. Hemen iki rakamını alalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Hop, bunu seçelim. Oo. Bakalım kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı bulalım. Ve tamamdır. Bu şekilde oyun oynayabilirsin. Umarım etkinliği sevmişsindir. Umarım eğlenirsin oynarken. Kendine iyi bak. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.